Merhaba YouTube, ben Serkan. Kısaca kendimden bahsedeyim. Adım Serkan, soyadım Bulut. Yaşım on sekiz. Memleketim Diyarbakır. Okul durumum ise lise mezunuyum. Bu sene tekrardan üniversite sınavına gireceğim. Benle beraber girecek tüm öğrencilere başarılar dilerim. Videonun başında bu şekilde kendimi tanıtmak istedim. Şimdi ise videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Birçoğunuz beni tanıyor. Nereden? Eski kanallarımdan. Tam yeni yıla gireceğiz. Benim kanal kapanıyor maalesef. Hemen sizlere yedi gün içinde kapanacak olan kanalımı göstereyim. Evet, kanalım bu. Kanalımın kapanacağını ben de bugün, yani yirmi bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde öğrendim. Kanalımız bu. Görmüş olduğunuz gibi videonun başında söylemiştim. Birçoğunuz beni eski kanallarımdan tanıyor. Bu kanalda toplamda yirmi sekiz bin abonemiz var ve gerçekten bu rakam az değil, bayağı bir yüksek. Ve maalesef yedi gün içinde bu kanalımız kapanacak. Üzülüyor muyum? Tabii ki de çok üzgünüm. yirmi sekiz bin yüz kişi az değil. Kanalımdaki takipçilerimi ailem olarak görüyordum. Ailesini kaybeden biri üzülmez mi? Ama her işte bir hayır vardır. Hayırlısı buymuş diyelim. Şimdi sizlere bu kanalın ilk videosunu göstereceğim. Sadece ilk dakikalarını izleyeceğiz. Açıklama taraflarını hemen sizlere açayım. Buradan en eski videomuz, ilk videomuz. Dediğim gibi sadece ilk dakikalarını, açıklama taraflarını izleyeceğiz. İzleyelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta efsane çıkarma taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar, eski kanalım kapatıldı. Artık bu kanalda aktif bir şekilde video atacağım. Mutlaka destek vermek amacıyla kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, eski kanalım Supercell tarafından videolarıma telif gelerek kapatıldı. Haksızlığa uğradım arkadaşlar. Sadece videonun başlığında hile yazıyordu diye telif yedim. Ondan dolayı da kanalım kapatıldı. Ondan dolayı arkadaşlar bu kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim.
Evet, bu kanalı açarken önceki kanalımız kapanmıştı. Tekrardan aynı şey başıma geldi. Bu kanal da kapanıyor maalesef. Ondan şu an bu kanalı açtım ama artık böyle ilerlemeyecek. Hepimiz hatalarımızdan ders alırız. Ben de öyle hatamı anladım. Kanalımın kapanma sebebi aynı. Onlar kanalıma telif atıyor. Kanalımı kapatıyor. Onlar diyorum, ismini bu kanalda kullanarak onlara prim kazandırmak istemiyorum. Biliyorum ki bu şirkete mail atılarak videolarım şikayet ediliyor. Benle uğraşan kişilere hakkımı helal etmiyorum. Kesinlikle. İnşallah bu kanalda güzel yerlere geliriz. Bakın, önceden kanalım kapandığı zaman abonem bin altı yüz falandı ilk zamanlar. Daha sonra o kanalı kapattılar. Yeni açtım. iki bin dört yüz abone olduk.
Ve tekrardan o kanal da kapandı. Pes etmedim. Bu yani şu an kapanacak olan kanalımızı açmıştım. Bir senede yirmi dokuz bin aboneye kadar ulaştık. Yükseldik. Ve bu kanal da kapanıyor maalesef. Ama dimdik ayaktayız. Pes etmek yok. Bu kanalda çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Açık bir şekilde söyleyeyim. Bu yirmi sekiz bin aboneli kanalımızdan beş veya altı bin civarı para kazandım. O parayla da bilgisayar aldım. Ekipmanlarımı tamamlamaya çalıştım. Şimdi tekrardan yeniden başlıyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Artık Brawl Stars videoları sık sık gelmeyecek. Sürekli Brawl Stars videoları gelmeyecek. Aslında istiyorum ki Brawl Stars videoları bir daha çekmeyeyim. Gerçekten Brawl Stars videolarını çekmek istemiyorum. Ama kitlemizin çoğu Brawl Stars'tan geldiği için Brawl Stars videoları tamamen bitti diyemeyiz. Eğer devam ediyorsam bu oyunu bırakmamı istemeyen takipçilerim için devam ediyorum. Ama arkadaşlar artık sık sık Brawl Stars videoları gelmeyecek. Haberiniz olsun. Bu şirketin oyunlarını çekiyorum. Onlar da kanalımızı kapatıyor. Beni tanıyan, takip eden, benim sayemde bu oyuna başlayan binlerce kişi var. Ve sadece artık bu oyunun videoları gelecekse beni Brawl Stars için izleyen takipçilerim için gelecek. O da çok nadir anlatacağım. Kitlemin çoğu, hatta hepsi bu oyundan geldi. Yıllardır emek verip uğraşıp sizlere içerik ürettim. Tüm emeklerim, yıllarım çöp olup gitti. Her şeyi geçtim. Kocaman bir aileydik. Artık bu şirketin oyununu kimseye tavsiye etmeyeceğim. Kesinlikle arkadaşlar, eğer Brawl Stars oynuyorsanız tamamen zaman kaybı, gerçekten küçük çocukları etkisi altına alan ve çoğu insanı dersinden alıkoyan, sınav zamanı çocukların sınavı çalışmayıp da bu oyunu oynadıklarını biliyorum. Yani bu oyunu ne kadar hızlı bırakırsanız o kadar faydalı olur size. Haberiniz olsun. Ben de gerçekten kitlemin çoğu Brawl Stars olmasaydı Brawl Stars videolarını tamamen bırakacaktım. Her neyse arkadaşlar, yeni yılda iki bin yirmi ikide başlayacağız tekrardan. Yani yeni yılda tekrardan videolar aktif bir şekilde gelmeye devam edecek. Haberiniz olsun. Bu kanalımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Üzülen çok kardeşimiz var. Bu kanalımız kapanacağı için tekrardan hemen ana sayfaya dönelim. Evet, yirmi sekiz bin kişi. Yarın veya diğer gün bu kanal tamamen yok olup gidecek. Büyük emekler var içinde gerçekten. Hemen buradan direkt videolara gelip de En popüler videoları açmak istiyorum, sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi en fazla izlenen videomuz iki yüz kırk iki bin, sonra yüz yetmiş dokuz bin, sonra yüz yetmiş iki bin, yüz yirmi bin. Gerçekten çok fazla izlenmelerimiz var. Hakkında kısmına gelelim. Hemen buradan sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bir milyon altı yüz doksan sekiz bin yüz seksen üç görüntülenme. Normalde bu üç milyon falandı. Çoğu video kaldırdığım için yarı yarıya düştü resmen. Zaten iki milyon olduğunda burada tarihini yazmışım, ne zaman olduğunu. Görmüş olduğunuz gibi çoğu videoyu maalesef kaldırmıştım. Arkadaşlar bu videoyu hem bu kanalda atacağım, yani bu yirmi sekiz binlik kanalımıza da atacağım. Zaten kanal kapandıktan sonra video otomatikman silinecek. Bir de yeni kanalı atacağım. Hazır buradayken hemen şimdi sizlere yeni kanalımızda göstereyim. Arkadaşlar yeni kanalın linkini aşağıya bırakacağım. Açıklamalara bırakacağım. Şu an bu yirmi sekiz bin abone olan kanalımızın abonelikler tarafından gösteriliyor. Bir de şu an bu videonun altına linkini koyacağım. Merak etmeyin, üstüne tıklayıp direkt yeni kanalımıza ulaşabilirsiniz. Şu an yedi abonemiz var. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Herkes bu kanala abone olsun. Artık bu kanaldan devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Serkan Bulut, zaten iki tane daha kanalımız vardı. Serkan Bulut iki ve Serkan Bulut üç. Onlara sürekli oyun videoları gelecek. Sürekli aktif bir şekilde oyun videoları gelecek. Bu kanala da oyun videoları gelecek ama videolarda editler falan, montaj falan çok iyi olacak. Yani daha profesyonel şekilde bu kanala videolar gelecek. Veya ilerledikçe değiştirebilirim içerikleri, artık yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Günlük vloglar falan veya haftalık vloglar, bu tarz videolar da gelebilir. Aklımda bayağı bir proje var. Umarım her şey istediğimiz gibi gider. Şimdi tekrardan geri gelelim. Evet, bu kanala gelelim. Bu kanalımız kapanacak. Gerçekten çok üzgünüm. Yeni kanalımız inşallah daha hayırlı olur. Bu YouTube'da üç dört senedir varım ve her geçen sene yeni yeni bilgiler ediniyorum. Ve inşallah bu yeni kanalımızı yükselteceğiz. yirmi sekiz bin aboneden daha da yukarıya çıkacağız. yüz bin abone göreceğiz inşallah. Daha da yüksek hedeflerimiz var zaten. Buraya da yazmıştım. bir milyon hedefimiz vardı. Şimdilik tabi. Ama maalesef yarıda kaldı her şey. Buradaki hedeflerimizi bu yeni kanalımızda başaracağız inşallah. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok sevdiğimi bilin. Bu kanala da abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yeni yılda videolar gelmeye başlayacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.